Son dönem Osmanlı ordusunda Alman etkisi. Biz Birinci Dünya Savaşı'na Almanlarla müttefik olarak girdik. Bu müttefikliğin temeli nerelere dayanıyordu? Hangi iktisadi, hangi sosyal, hangi askeri bağlamda Almanlara bağlılığımız vardı? 15 dakikada çok kısa bir şekilde bunlara değineceğim ve Birinci Dünya Savaşı'nda ordumuzda hizmet almış birkaç Alman subayını sizlere takdim etmeye çalışacağım, göstermeye çalışacağım. <clears throat> Öncelikle Türk-Alman ilişkilerinde Prusya'nın ve Osmanlı'nın 1790'da ilk temas kurduğunu biliyoruz. Ardından Prusya'da Alman Birliği kuruluyor Prusya önderliğinde ve Birinci Reich denilen Alman İmparatorluğu kuruluyor. Helmut von Moltke kendisi meşhur bir Alman Genelkurmay Başkanı. Yüzbaşı rütbesindeyken kendisi ülkemize geliyor. Tam tarih 1 Mart 1834'te. Kendisi ülkemizdeyken yeni kurulan modern ordunun eğitimini düzenlemek için 2. Mahmut Almanya'dan bir heyet talep ediyor. Ve hazır o esnada Türkiye'de bulunan, Osmanlı'da bulunan Helmut von Moltke bu görev için görevlendiriliyor. Yanına ayrıca iki tane Alman subayı gönderiliyor. Bunlardan bir tanesi Kurmay Binbaşı von Baron Bicke, diğeri de Fischer ve onların ardından bir sene sonra da İstihkam Yüzbaşısı von Mühlbach Türkiye'ye geliyor. Von Moltke'nin faaliyetleri hakkında en detaylı bilgiyi Kazım Karabekir'in Tarihte Almanlar ve Türk Ordusunda Almanlar isimli kitabında bulabilirsiniz. Kazım Karabekir bir paşa olmasına rağmen bir yazar, aynı zamanda birçok eseri var. Von Moltke Osmanlı'da, Osmanlı ordusunda düzenli anlamda zorunlu askerlik sistemi geldikten sonra Redif Teşkilatı'nı kuruyor. Bunun haricinde tek tip üniforma geleneğinin Alman ordusundaki gibi bir süvari alayının kurulmasına öncülük ediyor. Otto von Bismarck yalnız kendisi Rusya ile ilişkileri dengelemek adına Almanya'da Alman subaylarının Osmanlı'da bulunmasını pek gönüllü değil. Rusya ile daha dengeli ilişkileri kurmak istediği için von Moltke'den sonra Osmanlı'ya Alman heyetleri gitmiyor. Ta ki ardından 1877 ve 1878 senesindeki 93 Harbi'nden sonra tekrar gündeme bir yabancı heyetin gelip orduyu düzenlemesi söz konusu olduğunda bu sefer gene Almanya'ya başvuruluyor.
General Bettendorf isminde bir subay gelip incelemede bulunduktan sonra ilk önce Süvari Albayı Kahler komutasında bir heyet geliyor. Heyette Süvari Binbaşısı Hopp, Topçu Binbaşısı Restov, Piyade Binbaşısı Kemphoven var. Kemphoven çok dikkat edilmesi gerekecek bir husus. Kendisine nedense birden rütbeler veriliyor. Orgeneral denk sayılacak, günümüzdeki orgenerale denk sayılacak rütbe veriliyor. O esnada da Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa da o rütbede. Törenlerde yan yana yürüdüklerinde Türk askerleri ister istemez bir Alman binbaşısıyla bir Osmanlı savaş kahramanının yan yana olduklarından dolayı üzüntü duyuyorlar. Pek bir hazmedemiyorlar bu görüntüyü. Kahler'in ölümünden sonra da şu anda görmekte bulunduğunuz Von der Goltz geliyor. Goltz Paşa'nın da ayrıca bir önemine değineceğim. Kendisinin hatıratları yayınlandı. Yayınlanmayan da bir kısmı var. Yayınlanmayan kısmındaki yer alan mektupları sözde Ermeni soykırımının dayanağı olarak kabul ediliyor. Son dönemlerde de böyle bir iddialar var. Ve hatıratlar Almanca olduğu için okuyamadım. Bana da bu tavsiyeyi bakmam gereken bilgiyi de Nedim Hocam vermişti. Goltz Paşa Osmanlı'da 700 bin frank maaş alıyordu. O dönem bir Osmanlı paşasının maaşı 800 kuruş. Ne kadar astronomik ücretlerle çalıştıklarını da buradan anlayabiliyoruz. Goltz Paşa'nın çalışmaları, Goltz Paşa öncelikle Kara Ordusu'ndaki Fransız ekolünü kaldırdı. Harbiye Okulu'ndaki ders kitaplarını yeniden tanzim etti. 4000 sayfalık Alman kitaplarının tercümesini yaptırttı ve birçok silah siparişinde bulundu. Krupp topları mutlaka aramızda duyanlar vardır. Bu Krupp firmasının arması Boğaz ve Çanakkale Boğazı'nın istihkamlarını düzenlettirdi. Bu istihkamlara konulması için top siparişleri verildi. Süvari alayları için seyyar topların siparişleri verildi. Bunun da haricinde mavzer tüfekleri sipariş edildi. Türkçemizde tüfeğin karşılığı gibi kullanılır mavzer ama mavzer aslında bir Alman tüfek firmasıdır. Tam ortadaki fotoğraftaki tüfek Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı askerinin kullandığı mavzerdir. Yukarıdaki tüfek İkinci Dünya Savaşı'ndaki Alman askerinin kullandığı mavzerdir. Kaiser Wilhelm döneminde Goltz Paşa ile beraber gelişen ilişkiler daha da yükseliyor. Burada Kaiser Wilhelm, Mehmet Reşat Sultan ve Enver Paşa'yı görüyoruz. Alman subaylarına iltifat jandarma teşkilatımızda oluyor ama jandarma teşkilatında Almanlar pek başarılı olamadıkları için o heyet yerine bir Fransız heyeti getiriliyor. Donanmada da bir dönem Alman subayları denense de Hobart Paşa isimli bir İngiliz subayı donanmamızı tanzim ediyor.
Bu arada ufak bir anekdot. Mustafa Kemal ile Goltz Paşa'nın bir karşılaşması var. 3 Eylül 19 Nisan 1909'da bir tatbikat yapılıyor. Mustafa Kemal o dönemde kol ağası. Tatbikat esnasında Mustafa Kemal tatbikatın Vardar Irmağı Vadisi'nde bir planını hazırlattırıyor. Bu planı Goltz Paşa'ya takdim edecek ancak ondan üst rütbedeki subaylar Mustafa Kemal'i gayri ciddi buluyorlar. İşte sen nasıl Genelkurmay'a vekalet eden bir adama böyle plan sunabilirsin ki gibisi. Ama Mustafa Kemal planlarını sunuyor. Goltz Paşa planlardan çok memnun oluyor ve bütün tatbikat boyunca onunla yanında yakından ilgileniyor. Burada da Yavuz Zırhlısı'nda bir merasim. Wilhelm'in İstanbul ziyaretin esnasında. Esas değineceğim nokta Liman von Sanders'in Osmanlı ordusuna katılması. Bu fotoğrafta da Alman Büyükelçisi Wagenheim gözüküyor. Bizim müttefiklik anlaşmamız 2 Ağustos 1914'te imzalandı. Wagenheim Alman taraf adına imza eden kişiydi. Anlaşma metninde bir 7. madde var. 7. madde aynen şöyle. Osmanlı ordusu fiilen savaşa girdiği zaman bütün Osmanlı Kara Ordusu'nun, Deniz Ordusu'nun sevk ve idaresi Alman heyeti başkanlığınca yapılır. Yani resmi Alman belgelerinde Osmanlı ordusunun başkomutanı Liman von Sanders şeklinde gözüküyordu. Liman von Sanders de kendisi 22 Mayıs 1913'te iletilen talep üzerine Balkan muharebelerindeki yenilgiden sonra gene bir Alman heyeti talebinden sonra 1913'te İstanbul'a geldi. 5 yıllık bir mukavele imzaladı. Mukavelede geniş yetkiler veriliyordu. Kendisi Askeri Şura üyesi, 1. Kolordu Komutanı, aynı zamanda yabancı askerler amiri. Harbiye Nazırı'ndan sonra bir protokolde yeri vardı. Bütün demir yolları, istihkamlar ve ulaşım araçlarını teftiş etme yetkisine bulunuyordu. Bunun haricinde istediği zaman da Almanya'ya dönme hakkına sahipti. Yani sözleşmesini tek taraflı feshettiği zaman hiçbir şekilde tazminat talep edemeyecekti Osmanlı. Telefon kapalı ama başka bir cihaz mı var acaba burada? Allah Allah. Üçüncü Dünya Savaşı'na girmemizde anlatılan hikayelerde işte Goeben ve Breslau'nun Osmanlı Boğazı'na sığındığı, Osmanlı donanmasına girdikten sonra da bu gemilerin satın alınarak Osmanlı Donanması'na katıldığı bilgisini biliyorsunuz. Goben, yani Yavuz zırhlısı. Yavuz bu fotoğraftaki en büyük gemi. Bu da Breslau. Breslau'da bir Teğmen vardı. Teğmen Karl Dönitz. Karl Dönitz de daha sonra Hitler Almanya'sında Hitler intihar ettikten sonra kendisi devlet başkanı olarak Almanya'yı müttefiklere teslim etti. Dönitz de bir sene Osmanlı donanmasında görev aldı. Amiral Souchon burada fes giymiş bir şekilde Osmanlı Deniz Kuvveti Komutanı olarak gözüküyor. Burada gene bir İstanbul'da Liman von Sanders'in gene bir fotoğrafı. Liman von Sanders'in Haydarpaşa'daki bir fotoğrafını görüyorsunuz. Sanders ile Mustafa Kemal Paşa ilişkileri bakımından diğer Alman Türk subaylarına göre daha bir yakınlık söz konusuydu. Çanakkale Savaşları'nda Mustafa Kemal Paşa'nın taktik ve teknik kabiliyetini takdir eden Sanders, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Yıldırım Orduları Komutanlığı'nda bulunuyordu. Osmanlı'dan ayrılırken de Yıldırım Grubu Ordular Komutanlığı'nı Mustafa Kemal Paşa'ya teslim etti. Enver Paşa, onun da kurmay başkanı bir Almandı. Schellendorf'tu. Burada Schellendorf'ta bir tatbikatta. Bronsart von Schellendorf. Kendisi de Liman von Sanders'le beraber heyette giren Alman subaylardan bir tanesi. Burada gene Enver Paşa ve bir Alman yaveri gözüküyor. Kress von Kressenstein kendisi Filistin cephesinde yer aldı. Kanal cephesinde Cemal Paşa'nın danışmanı olarak bulundu. Birinci ve ikinci Gazze muharebelerini bizzat yönetti. Burada sahrada bir fotoğrafı var karargahta. Burada Enver Paşa'nın Filistin cephesindeki bir ziyareti, teftişi.
Son 5 dakika.
Burada gene iki fotoğrafta Schellendorf ve Sekt gözüküyor. Sekt de daha sonraki Enver Paşa'nın kurmay başkanı olacak. Cemal Paşa ile Libeck, Cemal Paşa'nın yardımcısı. Çanakkale Savaşları sırasında Çanakkale'deki Deniz Kuvvetleri'nin komutanı da bir Almandı. Amiral Usedom, soldaki zat. Kara Kuvvetleri'nde de levazım ve cephe gerisi hizmetleri de bir Alman'a bırakılmış. Şu da Alman General Merten'di. Çanakkale Savaşları'nda bir ufak bir bilgi var. Onu bildirimde eklemek istedim. Bu Otto Herzig ve onun komuta ettiği U-21 denizaltısı Almanya'dan, Baltık Denizi'nden geldi ve iki İngiliz zırhlısını batırdı. İngiliz zırhlıları Çanakkale Savaşı'nda denizde kıyıdan aşıtma atışlarıyla cephemizi vuruyorlardı. Bunun üzerine bu gemileri de nasıl batırılabilir çaresi vardı. U-21 bu iki gemileri batırdıktan sonra bir daha İngiliz zırhlıları Çanakkale aşıtma vuruşu denemekte pek bulunmadılar. Burada Sanders'in sağında onun yaveri Budek, solunda da Borke gözüküyor. Borke bir havacı. Kendisi Çanakkale Savaşları'nda 6 İngiliz uçağının keşif yapmasını engellemiş. Birinci Dünya Savaşı'nda uçak teknolojisi henüz karşılıklı çatışmaya imkan vermiyordu. Burada bir Çanakkale'deki bir Alman makinalı tüfek müfrezesini görüyoruz. Erik von Falkenhayn da Romanya cephesinde başarılarından sonra Osmanlı ordusuna katıldı ama kendisi Batı cephesinde Verdun'da Fransızlara yenildiği için Almanya'dan bu görevi sürgün olarak adedildiydi. Yani buradan şunu da çıkarmamız lazım. Almanlar Osmanlı'ya gönderdikleri subaylar birinci sınıf başarılı subaylar değildi. Ülkesini tutmak istemediği, yeteneksiz gördüğü subayları gönderiyorlardı. Buradaki fotoğrafta sağda Esat Paşa, Rauf Orbay Paşa, ortada Cevat Paşa, onun hemen sağında Liman Von Sanders tam ortada. Liman von Sanders'in sağında Esat Paşa, Rauf Orbay'ın arkasında da İsmet İnönü gözüküyor. Birkaç tane de karikatür koydum. Bu bir propaganda kartı. İttifak Devletleri'nin liderlerinin yer aldığı bir kart. Burada bu İngilizlerin bir dergisinde yayınlanmış. İngiliz aslanına nasıl Osmanlı yem edildiğini gösteriyor Almanlar tarafından. Bu gene bir Alman dergisinde Doğu'nun Uyanışı şeklinde bir karikatür. Burada da Drei Kaiserbund, yani 3 İmparatorlar Ligi şeklinde. Çok ufak bir değerlendirme yapacağım sürem kaldıysa. Ben bu bildiri hazırlarken şu sonuca vardım. Sonucu söyleyeyim. Almanya'da bir ordu komutanlığında bile bulunamayacak seviyede 3 yıldızlı bir generalin bütün Osmanlı kara ordularının komutanlığına getirilmesi ve dahilinde Osmanlı'yı bir müstemleke gibi, bir sömürge gibi Almanların görmesi, bende bir Dünya Savaşı'nda bir Alman-Osmanlı ittifakından başka şeyler uyandırdı. Yani bir müttefiklikten ziyade sanki Almanya'nın Osmanlı'yı kullanmadan da öte savaş sonunda kendi sömürgesi haline getirme arzusunda olduğunu gösterdi. Mesela şuna da değineceğim. Bizim demir yollarımız Almanlar tarafından çizilmişti. Mesela İstanbul'dan Eskişehir'e giderken demir yolları biraz kıvrımlıdır. Çok fazla trenlerin sürat yapmasına engeldir. Bu hem dönemin de teknolojik imkanlarıyla alakalıydı. Ayrıca sözleşmede demir yolunu yapılırken yolun hem sağından ve hem de solundaki 20'şer kilometrelik alanda çıkacak bütün madenler Almanlara verilecek maddesi vardı. Yani bir müttefiklik, bir dostluk ilişkisinden ziyade ben daha ötesini gördüm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak